Gaziantep'te bir aile, on yedi yaşındaki lise öğrencisi kızlarının dört kişi tarafından zorla bir araca bindirilerek inşaata götürüldüğünü ve burada üçüncü kattan aşağıya atıldığını iddia etti. Olay sonrası ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan genç kızın hayati tehlikesi devam ederken acılı ailesi açıklama yaparak adalet çağrısında bulundu.
Benim kızım dün okula saat yedide çıktı. Okula gitti. Akşam gelmedi. Gedi kızımı okulun oradan kaçırıklar. İnşaata götürmüşler. İnşaatın tepesinden atmışlar. Üstelik sürükleyerek zorla arabaya bindirmişler. Bilmiyoruz kimin yaptığını, kimin ettiğini bilmiyorum. Ta, te, polisler bana bilgi vermiyor. Sade resimleri yakalandığını söylüyor ama bize bilgi vermiyorlar. Ben kimin yaptığını öğrenmek istiyorum. Okuldansa okuldan, dışarıdaysa dışarıdan. En azından kim düşmanı kızımın, kim şey bilim. Kızım ama çok kötü. Zorla arabaya atmışlar sürüyerek. Ceketi, üstü, başı her şey yırtılarak arabaya koymuşlar. Geri götürmüşler. Güney Kent şehirde inşaatın tepesinden atmışlar. Şu an durumu çok kötü. Ameliyat oldu üç sefer. Gece saat ikiden ondan belli ameliyatta yedide çıktı sabahleyin. üç dört sefer ameliyata girdi yavrum. Diz kapakları, ayak dirsekleri, ayak, kol, mol hiçbir şey kalmayık, bel kalmayık. Bunu kim ettiyse, kim yaptıysa bulun. Allah için bulun. Adalet de yerini bulsun. Bu kızların, bu öğrencilerin yeter artık başına gelen şeyler.
Çocuğumuz dün e, okuldan çıktığında e, hani belirli bir saatte eve geldiğinden, saati geçtiğinden dolayı biz ilk önce öğretmenini aradık. Hani o çocuğumuz eve gelmedi diye. E, hocası da dedi iki derste gördüm, diğer derslerde görmedim diye. Saat sekize kadar bekledik. Hani sekizden sonra tabii içimize e, olmayan şüpheler düştü. Direkt karakola haber verdik. Karakola haber verdikten iki saat sonra bizi hastanede aradılar. Çocuğunuz kaza geçirmiş diye çağırdılar. Hani gerçeğini söylemeyip de o şekilde çağırdılar. Gittiğimizde çocuğumuz bir dehşet içinde, yani belinden, ayaklarından, yani e, acayip bir şekilde, yani topukları patlamış. Bel, Üçüncü kattan aşağı atmışlar. Dört kişi arabaya zorla alıyorlar çocuğu okul çıkışından sonra. İnşaata götürüyorlar. Tartışıyorlar mı ne oluyorsa orada. Yani bir bilgi de almadık memurlardan. Sadece yani çocuğumuzla duyduğumuz beni zorla arkamdan çektiler. Onu biliyorum. Ağzımı kapadılar. Beni arabaya çektiler yani. Dört kişi.
Durumu nasıl şu an?
Durum bilinci yerinde Allah'a şükür. Oradan da kayboluyor. Hatta bugün de yakalanmışlar. Mahkemeye çıkmışlar.
Kim onlar? Tanıyor musunuz?
Vallahi tanımıyoruz babacan. Tanımıyoruz. Hani bir bilgimiz yok. Hatta okula geldik yani belki müdür beye bir bilgi vermişlerdir diye gelip de burada bilgi alalım diye. Biz geldik ki yani e, okulun daha yeni haber oldu da bizden haber aldılar.
Okul dışında yaşanan olay.
O tabii okul dışından olduğundan dolayı okula bir bilgi vermemişler yani.
Tamam.
E buna yani gereken cezanın verilmesini tüm babalar gibi ben de isterim yani. Doğru mu yanlış mı? E ben o fırsatı versem ne olacak? Daha kötü olur. Mahkemeye çıkarttılar diyor.
Bindirip götürüp orada darp ettiğini, şeyden attığını, yani görüntülerde var diyor. Ama bize göstermiyorlar. Görüntüyü kıza gösterdik diyorlar.
Hiçbir şey göstermiyor.
Bize dedi.
Yani günümüzde kavga ederek öldürün ayrılın diyor mu?
Ya bizim mesela arabamızın bir sebebi de eğer gerçekten böyle bir yere zorla alıp götürüp de binadan aşağı.